Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekat. Allah rahmeti üzerinize olsun. Çok değerli izleyicilerim. Şimdi hastaneden geldim. Çok şükür ablam daha iyi bugün. Daha iyi olarak görünce sevindim. Dünyada en güzel şey inanın sağlıktır. Sağlığımız yerinde olsun. Dünyada her şey boş. Sağ birbirimizin kıymetini bilelim. Sağ bir şeyimizi ertelemeyelim. Günah olmayan, kendimizi mutlu edecek her şeyi yapmalıyız, yaşamalıyız. Canım ablacığım benim yatıyor. İnşallah Rabbim iyi sıhhat verir, iyilik verir, kalkar. Çocuklarının başında olur yine inşallah. Allah'ım tüm hastalara şifa versin. Onkoloji bölümünden geçerken üzülüyoruz. Kimi ciğerden, kimi başka yerden. Herkesin ayrı ayrı bir şeyi var. Izdırabı var. İnşallah Rabbim hepsine acil şifalar versin. Ablama da acil şifalar versin inşallah. Vallahi şu iki günlük dünyada yani her şeyin boş olduğunu, sağlıktan başka her şeyin boş olduğuna iyice bir daha şey oldum, kanaat geldim. Dünya kadar malın olsa, mülkün olsa, her şeyin olsa ne kalp kırmaya değiyor, ne kimsenin huzursuz olmaya değiyor, ne böyle çalışayım, çabalayayım, mal biriktirmeye değiyor. Hepsi boş, hepsi boş. Sadece Rabbim canımıza sağlık versin, sıhhat versin. Başka hiç yapacak bir şey yok. Can sağlığını bir şeyi alamazsın. Milyarlarını versen eski sağlığına dönmek için ya Rabbimin verdiği o sağlığı geri alamıyorsun. Şu andaki yani yaşantımıza binlerce şükür ediyoruz. Allah'ım bizleri düşürmesin öyle günlere. Maddi, manevi çok çöküntü oluyor bu hastalıkta. Yani maddi yönden paran olmazsa rezilsin. Gidiyorsun bir sene sonraya şey veriyor, randevu veriyor. Bir sene sonraya kadar zaten neler olur neler olur. Bir de çok sahip istiyor. Yani sana bakacak sahip istiyor. Neyse ki çok şükür iki çocuğu var. Allah o çocuklarından binlerce razı olsun. Böyle bir ne evlat bakar, ne çocuk bakar, ne ana bakar, ne baba bakar. Çocukları çok mükemmel bakıyor. Biri parasıyla, biri bedeniyle bakıyor. Allah binlerce razı olsun çocuklarından da. İşte biz de elimizden geldiği kadar koşuyoruz. Eşi bakıyor. Bakanımız var çok şükür. Maddi yönden de çok sıkıntılı değiller ama orada olmayanları görüyorum. Çok üzücü bir olay çok. Allah'ım herkese sağlık sıhhat versin. Rabbimden hayırlı hastalık versin. Hastalığın da hayırlısı var. Hayırsız olanı var.
Kurban oldum Allah'ım bizleri o durumlara düşürmesin. Düşenlere de acil şifalıklar versin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bugünlerimiz de inşallah geçecek. Geçirmeye çalışacağız. Herkesin bir acı günü, kötü günü, güzel günü geçer. İnşallah bunlar da geçecek. Hep beraber yine mutlu olacağız. Allah'a emanet olun. Dualarınızı bekliyoruz. Bütün hastalar için, ablam için de duanızı bekliyorum inşallah. Şimdi daha yeni geldim yanından. İnşallah yarın gene gideriz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.